Tamam.
Dur başla.
Abi.
Aşağı dur ben anlatayım zaten çektim. Daha demin <laughs> kamera düştü. <laughs>
<laughs> Geri öptü telefonu.
Aynen. Neyse ciddi olalım. Devam.
Abi orada Muhammed abi galiba ruh girmiş içeri. Onun köpekleri Muhammed abiyi kovalamış abi. Eve kadar kovalamış abi. Benim diyeceğim bu kadar. Zor atmış kendini, bana öyle anlattı abi 2019'da 2020'de ben. Abi işte gitmeyin abi, gitmeyin abi. O gitmiş oraya.
Aynen gitmeyin ya.
O yani onu kovalamış abi. Gitmeyin abi. Siz bari gitmeyin abi. Kendinizi lanetlemeyin abi. Sizi düşünüyoruz. Siz cesaretliyseniz gidebilirsiniz.
Aynen sadece Kur'an-ı Kerim'le falan.
Ama biz sizi düşünüyoruz abi. Sizi düşünüyoruz abi.
Aynen. Ya ne olur yani gitmeyin.
Evet, ne olur gitmeyin. Abi eğer ki
Şimdi biz de köyün içine giderdik de akşam akşam bir de daha bunu yeni gördük.
evet, bunu yeni gördük abi. Vallahi aklım şaştım gittim vallahi. Allah'tan bisikletteydi. Yürüyor olsaydı vallahi kelle bisikletteydi.
Sıçtık.
Vallahi sıçtık.
Sıçtık.
Sıçtık abi. Abi diyeceğim bu. Bir de bu.
Yani bisiklette hızlı gidiyorduk. Şurada salınca 80'de 100'de falan gidiyoruz yani.
Evet, bu bir de bu Efe iyi bir şoför. İyi.
<laughs>
Bunu bisikletle iyi yapabilirsiniz. Yani abi.
Bak bisiklet de şuraya yatıyor.
Diyeceğim burada abi. Sakın gitmeyin abi. Sakın gitmeyin. Gidecekseniz sabahları gidin.
Aynen yani. Aşar. Köy sıkıntılı köy. Ne olur.
Oğlum abi sabahları gidecekseniz öğlenleri sakın gitmeyin abi.
Ne olur. Arkadaşlar. Şimdi bir de biz şimdi yarın korona testi olacağız bundan. Yani İhlas'tan sonra bundan. Azıcık acıyacak, sıkıntı yok ama benim için. Sonra geleceğiz Silvi'ye. Sabah geleceğiz. Ve biz de köyün için sizin için dolaşacağız değil mi?
Evet.
Nerede ne sıkıntı şeyler var diye.
Evet abi.
Yani sabah hiç korkmanıza gerek yok. Ama akşam da diye ses geliyor.
Abi öğlen, abi öğlen sakın gitme oraya. Abi koş, abi koş, abi koş, abi koş.